Kitabımızın adı Anne Kaz değil. Boz. Boz ormanda hayır, hayır, hayır. Tek başına yaşayan bir ayıymış. Kendisi de biraz huysuzmuş. Küçük sevimli hayvanları sevmezmiş. Güneşli günleri de sevmezmiş. Yağmurlu günleri sevmezmiş. Boz tek bir şey severmiş: yumurta. Dünyanın, ormanın dört bir yanından yumurta toplamış. Boz yumurtaları diğer ayılar gibi çiğ çiğ yemezmiş. Dünyadan sadece annem. O internetten bulduğu leziz tariflerle pişirirmiş. Bir gün ballı somon soslu çok pişmiş kaz yumurtası tarifi görmüş. Malzemeleri almak için dışarı çıkmış. Önce birkaç somon yakalamış. Gördüğünüz gibi küçük esnafı destekleyen bir ayıymış. Sonra yakındaki bir kovandan bal almış. Sonra da balın kazılması yuvasına gitmiş. Bunlar organik serbest dolaşan kaz yumurtası mı acaba? Eve dönünce de yumurtaları haşlamaya başlamış. Sobanın ateşi sönünce odun almak için dışarı çıkmış. Geri dönünce onu tatsız bir sürpriz bekliyormuş. Anne, Boz bir yanlış anlamanın kurbanı olmuş. O çok pişmiş yumurta istiyormuş. Kaz yavrusu değil. Ekmek arası tereyağlı kaz yavrusu yapalım bari demiş. Ama neyse ki iştah kasmış. Boz yavru kazları evlerine götürmüş.
Topladığı gibi.
Topladığı gibi evlerine götürmüş. Bayan Koyla iade şartlarını konuşmam gerekecek. Yuvaya gittiğinde ne görmüş? İnşallah döneceğim. Anne kaz. Ama anne kaz güneye uçup gitmemiş mi? Boz yine de yavru kazları oracıkta bırakıp eve doğru yola koyulmuş.
Ama yavru kazlar peşini bırakmamış. Anne, anne. Çok sinirlenen Boz şunları söylemiş. Gidin başımdan. Ve ben sizin anneniz değilim. Ayrıca siz yumurtayken daha çok seviyordum. Artık sabrı taşan Boz onlara ekstra huysuzluk etmiş. Rar. Ama hiçbir işe yaramamış. Anne, anne. <laughs> Yavru kazlar annelerinin peşini bırakmazmış. Anneleri bir erkek ve bir ayı olsa bile. Yavru kazlar Boz'un başına kalkmış. Boz da elinden gelenin en iyisini yapmaya çalışmışmış. E, I. <laughs> Can sıkıcı yavru kazlar büyümüş, inatçı ergen kazlar olmuşlar. Sonra da sıkıcı yetişkin kazlar. Boz bir gün diğer kazların güneye uçtuklarını görmüş. Neyse bu kazlardan kurtulup uzun bir kış uykusuna yatabilecekmiş. Boz onlara göç etmeyi anlatmış ama onlar dinlememiş. Artık kazların gitmesi şartmış. Boz bunun için biraz yaratıcılığını kullanmış. Of! Bu Boz da valizleri toplayıp kazları kasabaya götürmüş. Birlikte otobüse binip güneye göç etmişler. İlk kez Boz ile kazları güneye gidiyormuş. Kazlar çiçekli gömleklerini giyip Kazlar çiçekli gömleklerini giyip sahilde buz gibi limonatanı yudumlarken Boz yeni yemek tariflerinin hayalini kuruyormuş. Yumurtadan çıkmayan tarifleri tabii ki. Anne.